Benim sana bir şey söylemem lazım. Senden sakladığım bir sırrım var.
Adil Koçari, Eleni Miriano arasındaki DNA uyumu.
Allah hepinize acısın.
Oruç'un Eleni'nin annesini Koçari'ye getirmesinin sonuçları büyük olur. Adil furtunalara çok büyük bir ceza keser. Çay fabrikalarını yakar, tirlarini patlatır, adamlarını çay kesme makinesine atar. Furtunalar igin hayatı cehenneme çevirir. Tüm bu kaosun ortasında Esme, Oruk'a büyük bir rest geker ve Eleni onun kizlisa serifi bosayip furtunaların en büyük düşmanı olacağını ilan eder. Bununla kalmaz, kendisinin yaptıramadigi testi yaptırsın diye Adil'e furtunalara inanmamasını söyler. Esme'nin gemileri yakmis tavri Adil'i delirtici bir süpenin igine sokar. Eleni onların kizimidir. Adil sadece kendilerinden birine güvenecektir. Aynı gün Gezep'in biyolog ikizi İlve'yi DNA testi için Koçari'ye getirtir. İlve, geçmişte Adil Esme sevdasinin hem tanigi hem mimaridir, Adil için de Esme iginde candir. İlve DNA testini yapar. Tüm bu kaos Gezep'in de hayatini degistirir. O nese deli dolu karakterinin altina sakladigi yarasi yeniden kanamaya baslar. Oruç'un sekdigi yol ise firtinalarla doludur. Sevcan'ın Nisan bohçası açılmak üzereyken Zarife fenalasir ve felç geçirir. Felcin nedeni bulunamaz ve Zarife'nin durumu hızla kötülesir. Eleni'nin annesini açıklamak için pazarlık yapan Oruk, Koçari'ye gidip Eleni'den yardım istemek zorunda kalır. Fadime İso ve Oruç'u Koçari'den kovar. Eleni ise kendisini sırtından vuran Oruk'la tüm baglarini koparır. Oruk, düğün tarihini erkene çekmeye karar verir ve bütün Furtunayl düğününe davet eder.